Herkese merhaba arkadaşlar. Önünüzün tamamıyla depolama alanı, yani imarda depolama alanı geçen ve denize 300 metre full panoramik deniz manzaralı Mersin Erdemli Limonlu Lemans'ta muhteşem bir tatil beldesinde daire tanıtıyorum size arkadaşlar. 8800 metrekare arsa üzerine kurulu 3 ana binadan oluşan ve her binanın altında 60 adet fora kazığının olduğu devasa havuzu, aqua parkı, arkada yine bir o şekilde açık otoparkı, yine bu görmüş olduğunuz karşımızdaki yerde arkadaşlar teras alanı ve o teras alanının altında kapalı spor salonu, fitness salonu arkadaşlar, hamamı, saunası mevcut olacak ve biz zemin artı 11 katından oluşan yerin 8. katında köşe bir daire 2+1 oturum düzenine sahip ve o dairenin balkon alanındayız arkadaşlar. Gayet kullanışlı 10-11 metrekare civarında bir balkonu var arkadaşlar. Yine çeşmesiydi, gideriydi. Bu şekilde antrasit renkli pimapenleri PVC'si arkadaşlar. Ve biz geldik salon ve mutfaktan oluşan yerin içine arkadaşlar. Şahane bir mutfak düzeni var ama ilk önce girişimizi gösterelim. Solumuzda hemen yine böyle puflu arkadaşlar, aynalı, kapaklı, tek kapaklı böyle bir vestiyerimiz var. Arkadaşlar portmantodan açıkta görmüş olduğunuz üzere görüntülü diyaforumuz, sigortalarımız, fiber kablonun olduğu, anahtarın olduğu bölüm arkadaşlar. Yerler tamamıyla granit, seramik, odalar parke ve yine burada Çimstone marka arkadaşlar. Tezgahımız mükemmel düşünülmüş, gözeneksiz bir tezgah. Kir kapmaz arkadaşlar. Yine arkadaşlar pirinç döküm burada evyemiz, bataryamız bir o kadar şık. Yine burada arkadaşlar camlı bu şekilde opsiyonların içinde üçlü ankastresi olan ve yine CNC kesim lake mutfak dolapları ve siz kendi mutfağınızda bulaşık makinesinde veya arkadaşlar yemek yaparken uğraşırken karşımıza bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Buzdolabı alanımız X Large'ın sadece bir buzdolabı alanımız. Odamızı çekmedik. Kezban geç bu tarafa. Odamızı geçelim. Bu şekilde arkadaşlar televizyon ünitesinin olduğu yerde ızgaralı bu şekilde akustik panellerimiz var. Yine opsiyonlarımız içinde spotlarımız, ledlerimiz var. Yangın alarmı da mevcut burada arkadaşlar. Bu şekilde bir odamız. Buraya normal L şeklinde bir koltuk ve bir berjeri koyduğunuz zaman şuraya da iki tane arkadaşlar bar sandalyesi koyduğunuz zaman, bistro sandalye diyelim daha doğrusu, güzel bir yemek yeme alanı sizin için olacak. Balkonda masa koyabilirsiniz zaten. Buradan çıktık. Yine koridorumuzdan çocuk odası dediğimiz alan arkadaşlar. Burası çocuk odası alanı. İki tane yatağın ve şöyle bir yarı gömme şeklinde bir gardırobun sığacağı bir alan mevcut arkadaşlar. İki tane yastığı istediğiniz gibi buraya yerleştirebilirsiniz. Buradan da havuz manzarası, peyzaj manzarasına hakim olacaksınız. Buradan çıktık. Nereye? Ortak kullanım banyo alanına. Ortak kullanım banyomuz arkadaşlar gayet şık yine. Aynı mobilyalar, mutfakta kullanılan mobilyalar burada kullanılmış. Altında farklı bir renk ama aynı desen. Hilton lavabomuz da bir o kadar şık. Yine kapının arkasında gel Kezban.
Kapının arkasında arkadaşlar çamaşır makine alanınız var. Ve yine opsiyonların içinde görmüş olduğunuz gibi termosifonumuz da mevcut. Bir opsiyon daha tanıtacağım size. Olmaz demeyin. Bence çok güzel olması da güzel bir şey. Geldik yatak odası alanına. Kezban orada dur. Yatak odası alanına şöyle bir çekelim. 74 metrekare neti arkadaşlar. 107 metrekare brüt civarında bir daireden bahsediyoruz. Gayet kullanışlı güzel bir 2+1. Hoş, sıcak, malzeme kalitesi bir o kadar kaliteli. Sitede bir o kadar güzel bir binadan, yerleşiminden bahsediyor. Yine spotlarımız çekilmiş, ledlerimiz çekilmiş. Hemen şurada ilk önce buradan başlayalım. Ebeveyn banyosu burası arkadaşlar. Duşakabini, yani normal bir kişinin gireceği şekilde şık bir duşakabini var. Yine aynı mobilyaları burada da kullanmış. Yukarıda ızgaralar, spotlarımız, pardon ayrı büyük ızgaraların içine spot lamba yerleştirmiş. İki adet de hemen aynen altına spot yerleşmiş. Gayet güzel olmuş. Kapılarımız da modern kapı. Bilginiz olsun. Burada bir adet balkonumuz var. Balkondan hemen dışarı doğru çıktık. Ufak bir balkon var. Teknik balkon diye adlandırdığımız yer. Çamaşırınızı buraya asacaksınız arkadaşlar. Yine arkada görmüş olduğunuz arkadaşlar binamızın giriş aslında burası. Bu binanın dört tarafından yol geçiyor arkadaşlar. Belediyenin imar planından dört tarafından da yol var. Kendinize ada parsel sorgulamadan bakabilirsiniz. Yine burası da bir park alanı olarak geçiyor. Artık burada herhangi bir yapı yapılmayacak. Arkası zaten bahçe arkadaşlar. Tarla olarak geçiyor. Burası da komple görmüş olduğunuz yerde belediyenin park alanı olarak geçiyor. Buradan çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine burada televizyon ünitemizin olduğu yer. Çocuk odası da var bir yerde bundan. Haberiniz olsun. Geldik ya opsiyonu bol bir yerde. Yine bu şekilde ledli spotlu. Spot demeyelim. Evet, yukarıda spot var. Ledli gardırobumuz. Hemen burada raflığımız var burada. Yine aynı yine bu şekilde güzel bir ayna, boy aynamız var burada. CNC kesim. Dairemizin fiyatını söyleyeceğim. Dairemizin fiyatı 3 milyon 900 bin lira arkadaşlar. Samimi söylüyorum, bu fiyatlara ender bulacağınız dairelerden bir tanesi. Deniz manzarası var, konfor alanınız var. Sitede güvenliğiniz var. Arkadaşlar sosyal alanları var. Arsa payına, yani daire başına düşen arsa metrekaresi çok büyük. 8800 metrekare arsası var. Daha ne olsun arkadaşlar? Sağlıcakla kalın. Yazıksız kalmayın.